Yavaş yavaş, çok yavaş. Biraz daha gel. Gel. Tamam, bekle. Tamam, biraz daha gel. Bir daha resim al. Kasım, resim al. Tamam, kal böyle. Böyle kal. Bir daha resim çek.
Neler yaşandı kısaca bir aktarabilir miyiz?
Vallahi ben şu an o an oradan geliyordum böyle arkadan. Oranın sürükleye sürükleye buraya kadar getirdi. Öndeki arabaya çarptım.
Sen yolunda gidiyorsun, orta şeritte mi?
Tabii o Yok, normal şeritte gidiyorum, orta şeritte.
Evet, sonra
O arkamdan çarptım, götürdü beni. Bayağı bir sürükledi beni.
sürükledi, aa, kağıt, kağıt vaziyetini almış. E, elektrik.
Aynen, şu an paramparça oldu motorumuz.
Allah korumuş sizi yani.
Aynen, Allah'a şükür.
Öbür arkadaşınız yolcu mu?
O, o belediyenin şu an belinde sıkıntı var. Ayağında sıkıntı var. Şimdi şu an durumu bilmiyorum.
Çok ve büyük faciadan ucuz atlattınız.
Atlattık. Aynen. Allah çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Aman kenara çıkalım.
Abi geliyoruz.
Heh.
Yaya geçidinde geçen olunca yavaşladık. Yani tam durma değil.
Evet.
O arkadaş da frensiz herhalde motora vurunca kaydırdı. Hiç gaza falan kesmedi. Durduğu zaman hala kaza yaptıktan sonra bile hala tekerlek dönüyordu.
Ha.
Yani kurtulsa motordan gelecek, bir daha çarpacaktı.
İki aracın arasında da motor kaldı.
Tabii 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 tabii.
İyi facia ucuz atlatılmış.